Tekirdağ Karadeniz İlleri Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği tarafından düzenlenen 20. Geleneksel Karadeniz Yayla Şenlikleri büyük bir coşkuyla başladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan şenlik programına Tekirdağ Valisi Recep Soytürk,
İnsan olarak bir şehirde doğuyoruz. Ya da bir ilçede doğuyoruz ya da bir köyde doğuyoruz. Bir kültür içerisinde yetişiyoruz. Ama bazen ekonomik sıkıntılar, bazen eğitim, bazen sağlık bir nedenle doğduğumuz şehri terk edip başka bir şehre gidiyoruz. O şehirde bir taraftan çalışıyoruz, yoğun bir şekilde çalışıyoruz ama bir taraftan da kültürümüzü, doğduğumuz şehrin kültürünü unutmamaya çalışıyoruz.
CHP Tekirdağ Milletvekili Nurten Yontar, AK Parti Milletvekili Mestan Özcan, Büyükşehir Belediye Başkanı Candan Yüceer,
İşte biz de burada, evet horon tepeceğiz, şenlik var, güzel lezzetler, bol lezzetler var, bol bol aktiviteler var, bol eğlence var. Ama hepsinden daha önemlisi birlik beraberlik var, dostluk var, kardeşlik var. Ne mutlu ki bu ülkenin böyle güzel evlatları var.
Süleymanpaşa Kaymakamı Mustafa Güler, Süleymanpaşa Belediye Başkanı Volkan Nallar,
Çocukluğumdan beri katılırım. Geçmiş dönemde belediye başkanıydı dayım Kadir Çebi. Dayımla da gelirdik. Bugün de belediye başkanı olarak katılmak bana nasip oldu. Ben de çok şükür Karadenizli bir annenin evladıyım. Başkanımın dediği gibi bizimkiler de 70 sene önce göçüp gelmişler. Annem de dayım da teyzelerim de hepsi burada doğmuş. Artık hepimiz kardeş olmuşuz. Bir arada yaşamaya, kültürlerimizi birlikte pekiştirmeye alışmışız. Burada da sahnede de gözüküyor. Çok şükür. Ben herkese iyi eğlenceler diliyorum.
İl Emniyet Müdürü Hakan Fındık, siyasi partilerin temsilcileri katılım sağladı. Protokol açılış konuşmasını gerçekleştiren Tekirdağ Karadeniz İlleri Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Muharrem Akyüz, biz gittiğimiz her yere kültürümüzü götürmeye gayret ediyoruz, gittiğimiz her yerdeki insanların kültürüne saygı duyarak onlarla bir kültür kardeşliği kuruyoruz, dedi.
Bu yayla şenlikleri için aramıza katılan, bu yayla şenliklerine destek veren, başlamasına vesile olan ve aramızda olmayan büyük, büyük geçmişlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet temenni ediyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyorum.
Bu vatan için, bu millet için, bu bayrak için şehit olan tüm şehitlerimizi saygıyla anıyorum. Biz 70 sene önce doğduğu yerden yeni nesline daha iyi hayat vermek için buralara göç etmiş ailenin torunlarıyız, çocuklarıyız. Biz gittiğimiz her yere kültürümüzü götürmeye gayret ediyoruz. Gittiğimiz her yerde, gittiğimiz yerdeki insanların kültürüne saygı duyarak onlarla bir kültür kardeşliği kuruyoruz. Kültür bağı kuruyoruz. Bundan tam 70 sene önce buraya geldik. Süleymanpaşalı kardeşlerim bizi aralarına aldı. Bizi kardeş yaptı. Kendilerine kocaman alkış rica ediyorum. Hepsine saygı duyuyorum.
Öyle seviyorum yarı yok ki kalbimi.
Protokol konuşmalarının ardından protokol üyelerine yöresel lezzetler ikram edildi ve kemençe eşliğinde horon startı verilmesiyle şenlik alanını dolduran vatandaşlar gecenin ilerleyen saatlerine kadar doyasıya eğlendi.
Kemençemin üstüne var sırası sırası, kemençemin üstüne var sırası sıra. Ha o fidan boyuna kurbandır Mustafa'sı. Keçilerin boynuzu eremedir ereme. Keçilerin boynuzu eremedir ereme.